Selamlar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Şahin'le Doğan'ı yan yana çektim. Sizce ne yapacağız? Başlıktan gördünüz gerçi de. Tahmin edin yazın. <laughs> Bir görmeyenler tahmin edip yazsın yorumlara bu saniyede. Ne yapacağımı söyleyeyim. Doğan'ın jantlarıyla Şahin jantlarını değiştireceğiz. Buraya krikomu, işte bijon anahtarımı, ondan sonra Asperox'umu, fırçamı, alyanımı, tornavidamı, her şeyimi hazırladım. Asperox ne için? Söktüğümüzde temizleyip de takacağız. Benim lastiklere ne oluyor ya? Hep bir kirleniyor şöyle. Islanmış gibi sürekli. Neyse hadi başlayalım, ben kamerayı ayarlayayım. Evet arkadaşlar, krikomu alayım. Hatta önce ne yapalım biliyor musunuz? Önce şöyle gelin. Gelin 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 gelin. Yanaşın lastiğe ha. Önce bijonlarımızı biraz bir gevşetelim yerdeyken. Yüke şey, yükten indikten sonra lastikler havada döneceği için gevşetemeyebiliriz. Kapakları bir sökelim şöyle. Durun arkadaşlar. Allah. Şöyle bir pense gibi bir şey var. Ucu şöyle sivri. Onunla rahatça alabiliriz. Bunları hep temizleyeceğiz. Ben ön taraftakini de söküp geliyorum. Ya da ben bu tarafı gevşeteyim sizinle birlikte bir. Bir dakika. Şöyle. Evet, biz bunları lastikçide sıktırmıştık. Allah. Neyse ben bunları bir sökeyim. Arkadaşlar ben kamerayı açmayı unutmuşum. Bu tarafı söktük. Şimdi ön lastiğe gidiyoruz. Ön lastikte sıra. Ön lastiğe geçelim hadi. Hoppa. Hoş geldin bu.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Yardım edeyim mi?
Bilmem, şu an gerek yok.
Yalnız yorulursun.
Ya zaten şimdi sökeceğim. Bunları bir temizleyeceğim önce. Ondan sonra Doğan'a takacağım. Doğan'ınkileri de temizleyip buna takacağım.
Öyle mi?
Hı hı.
Oo, çok uzun sürer o zaman.
Bir şey olmaz ya. Temizlemeden de takarsak iyi olmaz ki.
He.
Sökmüşken temizlensinler.
Seninkine kriko al bir tane. Seninkini de temizleyelim söküp bir gün. Fokusun.
Olur.
İçi çünkü hep is olmuş. Şey fren isi olmuş.
Tamam olur.
Temizlik yapalım bir gün.
Tamam paşam olur.
Tamam onu da götür. Şu oynamasın. O zaman hadi temizliğe geçelim. Sonra Doğan'ınkileri sökeriz. Evet, gel kapının önüne içeriye. Önce bir cantası tutalım. Bu arada su boşa akmıyor arkadaşlar. Buradan betondan akan su bizim aşağıdaki çimlere akıyor. Yeşilliklere akıyor. Yani boşa gitmiyor. Bir bunu bir tanesi temizlerken çekerim. Bir de e, altı kollardan birini temizlerken çekerim, yeter. Evet, suyu getireyim, bir suyumuzu tutalım. Şu fırçayı da bir temizleyeyim ben. İs oldu hep. Lastiğine bir tarafına falan vururken kirletmesin iyice. Evet, bu tarafa ayna gibi parladı. Şimdi öbür tarafına geçelim. Şöyle geçmenin ufak tefek yerler var mı? Yok. Evet.
Lastikleri cilalamayı da taktıktan sonra yaparım belki. Ama bunun içleri geçmiyor. Evet, bu jant tamamdır. Öbür jantı da temizleyeyim. Görüşmek üzere. Evet, sıra Doğan'ın jantlarında. Ben şöyle krikomu yeni alıp geleyim yanıma. Kriko burada dursun. Biraz jantayı açalım. Bununkiler zaten gevşekti ama değilmiş. Tamamdır. Ön tekeri de gevşeteyim geleyim.
Sıra geldik.
Krikoya. Krikomuzu iyice aşağı indirelim. Alt kolları söküp de yıkayıp buna takarız. Ben onları yıkarken de bir tanesini yıkarken az bir şey çekerim. Gerçi çekmeye gerek yok. Onun için video atmıştık. Ona da kanalımda ulaşabilirsiniz.
Kartlara koymaya üşenmezsem koyarım. Tamamdır. Hı. Ben bir öbür taraftan şunu el freni çekip de geleyim. Geldim. Evet. Aracı kaldırdım. Sıra jantları sökmekte. Kameraya niye fırlıyorsun? Kameraya fırladı ya tam. İlk bijonumuzu söktük. Bu arada eski kampana boyalarımız e, solmaya başlamış. Şey atmaya başlamış. Altını zımparalamamıştık. Eski boyadan dolayı atmaya başlamış. Onu ayarlamamız lazım. Yeniden boyamamız lazım. Komple belki zımparalayıp fosforlu sarıya ya da kırmızıya bakarız, ayarlayabiliriz. Evet, bu çıktı. Hadi ön tekere geçelim. Evet, biraz televizyon sesleri falan geliyor ya bahçeden, kusura bakmayın artık ona da. Sıra ön lastikte. Bu zaten arkadan çekiş olmadığı için, el freni de arkalar tuttuğu için boşta şu an. Onun için işte havaya kaldırıyorum. Şey, e, havaya kaldırmadan video çekiyorum ki havadayken uğraşmayalım tekrar tekrar. Evet, tamamdır, bunu da söktük. Hadi bunları da temizleyip gelelim. Evet gençler, geri geldim. Şimdi e, Doğan'ın jantlarını da yıkamadım da. Şu jantları bir takalım yerine, aracı biraz kaldırayım. Daha var. Daha çok varmış ya.
Çok azıcık daha var. Lastik sakın kameraya devrilme ha. Son anda geldim, devriliyordum. Evet. Şu an tam yerine oturdu. Bijanlarımızın birisini tutturalım. Kamera açık deme, evet. Boş boşuna çekim yapmayın, sonra konuşmayın boş boşuna. Kamera açık olsun da. Bir sıkıntı var. Şimdi tek yap tek hatamız, biz sol, sol önü sağ öne taktık. Neyse bir şey olmaz. Zaten sonra büyük ihtimalle ben geri değiştiririm bunu videodan sonra. Şimdi ben öbür arka lastiği de takayım, ondan sonra yere indirelim, sıkalım iyice. Ezan başladı azizallah. Şimdi ne yapacağız? Şu kapaklarını yerine takacağız. Yakıştı ha. Ya inat yaptı Alyan. Evet. Şöyle bir görünümünü göstereyim. Yakıştı ha Doğan'a. Altı kolları yıkayayım geleyim. Şuna takalım. Onu da takarken görüşürüz. Evet gençler. Geldik sıra Şahin'e altı kolları takmaya. O baya yukarıdaymış. Bakayım bir. Hı.
Bakayım video açmamış falan olmayalım, açmışım tamam. Şöyle T'yi düzgün denk getirelim, T logosunu. Arkadaşlar belki öbür taraflarını değiştirmeyebilirim aracın. Belki sadece ikisini değiştirip nasıl yakıştı, yakıştı mı yakışmadı mı diye bakabiliriz belki. Belki yakıştı, yakışırsa buna belki değiştiririm de bu on dört jant büyük ihtimalle lastikler şeye sürter. Davlumbazlara. Arkaları da takayım geliyorum. Evet, aracı indirmeye başladım. Dedim kamerayı açayım. Davlumbazlara ya da çamurluğa sürterse görelim. Hani siz de görmüş olun. Yalnız altı kolları takınca Doğan'a benzedi ha araba. Köpek ne bağırıyorsun köpek? Acaba bir süre böyle mi kullansak? İkisi şey altı kol, ikisi C M S. Benim önde kamber varmış aslında. Bir şey onu fark ettim. Bakayım bir. Çok az bir şey kalıyor. Dur bakalım orayı da yapalım. Sıkıntı yok. Ya sessiz ol biraz ya. Şşş. Benim köpek bağırıp duruyor. Yakıştı ha, belki durur böyle. Bunlar da bana yakıştı aslında. Neyse öbürlerini de değiştirelim hadi. Birazcık belki böyle gezeriz. Böyle nasıl dursa nasıl oluyor bakayım bir. Bir tarafta altı kol. Gelen buradan ikisi de altı kol olarak görür de şu altı kol çok yakıştı ya. Bakın şimdi C M S ile altı kol arasındaki fark. C M S bu şekilde gösteriyor. Altı kol bu şekilde gösteriyor. Neyse öbür jantları da değiştireyim gelelim. Arkadaşlar bu tarafında lastiklerini taktım, indirmeye başladım. Bir tanesinin zaten kapağı yok. Bir tanesinin var, onu da takacağım şimdi. Onun kapağı da yanımda.
Belki bir süre kullanırız böyle. Belki juniorlar da takarız ya üzerine. Bakarız belki. Evet. Benim bezim nerede? Hoş geldin baba.
Hoş bulduk paşam.
Evet. Taktım bunları.
Baktın mı?
Aynen dördünü de değiştirdim.
Ama bu tekerler sanki buna küçük gibi gelmiş.
Ha, şuna büyük gibi geldi ama yakıştı bence buna.
Ama ona yakışmış bak.
Değil mi? Ona çok yakıştı.
O jantlar da yakışmış ona Yusuf.
Aynen. Buna bence biz bir tane daha altı kol alsak ikisinde de altı kol gezebiliriz ha.
Altı kol hangisi? Bu mu bu mu?
Bu altı kol, bu C M S kırk.
Ee, bunun da orijinaline beş kol değil mi?
Ee, Şahinlerin orijinalinde jant kapaklı kara jant var.
He.
Bunların orijinalinde altı kol var.
Güzel olmuş ama.
Aynen öyle, güzel yakıştı. Şimdilik belki böyle kullanırım çünkü geri sökmeye gözüm kesmedi.
<laughs> Yardım et.
Bir gelsene. Gelsene ne göstereceğim, gel.
Yardım edersen.
Şu lastiklerin iç tarafına baksana bir. Bu Şahin'den söktüğüm lastikler.
Oo, bitirmiş işte lastikleri.
<laughs> İpleri çıkmış.
Oğlum dört tane lastik istiyor senin araba.
İstiyor.
Ya senin araba da var ya.
Bunlar patlayana kadar devam. Valla dur daha değil.
Sen, senin araba da yedikçe yiyor. Para yiyor, para yiyor.
<laughs> Ya lastikler gümleyene kadar devam böyle.
Ama gümleyip uzak yolda kalırsak o kötü.
Ya uzak yolda kalmayız. Çünkü ben bunu geri Şahin'e takarım belli bir süre sonra.
İyi tamam o zaman.
Doğan azar azar yemiş de daha fazla şey yapmamış. Sadece dişlerini az bir şey silmiş. O da normal, içten yiyor hep bunlar.
İyi, o da ona yakışmış.
En ufak patinajda yiyor.
Benim arabam yükselmiş ha.
Ha, Şahin yükseldi biraz.
İyi iyi yakışmış lan.
Allah.
Hepsini de yıkamışım.
Hepsini yıkadım. Tek tek sildim. Normalde sadece ikisini takıp geri çevirmeyi düşünüyordum. Gözüm kesmedi. Dedim yakıştı Şahin'e. Şahin de biraz dursun alt kollar.
İyi hayırlı olsun bakalım şimdi lastiklerin.
İyi. Birazdan belki biraz gezerim. Bakalım konforunda değişiklik olmuş mu Şahin'le Doğan'ın.
İyi hadi öyle olsun bakalım.
<laughs>
Tamam.
Neyse. Birazdan bir resim alayım. Ondan sonra belki gezintide çekerim az bir şey. Dışarıdan bir çekim alırız seninle.
Tamam tamam.
Hadi görüşmek üzere. Sen yine de şimdiden veda et. Bakarız, belki çekmeyebilirim.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Babamın kanalına da abone olmayı unutmayın. Açıklamalara koyacağım. My Experiment Time. Görüşmek üzere.
İsmini değiştirelim mi kanalı?
Olur.
Ne verelim?
Yorumlara yazsınlar. Karar veririm ona göre.
Tamam, bekliyorum yorumlardan.
Babamın kanalının adını karar verin bakalım. Görüşmek üzere.